Çabuk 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 bir şey bulmamız lazım. Koyacak. 2 milyon 990 bin. Dur, güzel seçmemiz lazım. Taco ama. Ah, aldım. Tamam, son saniyede arkadaşlar. Bunlar taco zaten ya. Çok önemli değil. Olsun. Alright. Hadi gel artık.
Az sonra.
Hepinize selam arkadaşlar. Etkinliğin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Bakalım güzel bir şey kıstırabileceğiz mi? Haydi bakalım. Semih yeniden başlattı event'ı. Bildiğiniz üzere en son kapatmıştık videomuzu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu efsane brainrotlardan bir tane olsun kıstırabileceğiz mi? Sürekli gördüğünüz üzere deniyoruz ama vermiyor yani buradan. Kazandan bize güzel bir şeyler çıkmıyor. Şunlara baksana ya. Yani bir bunlar çıktı aslında, fena değil arkadaşlar da. İşte bize yetmiyor biliyorsunuz. Daha iyi şeyler lazım. Haydi bakalım Semih'cim. İptal et artık şu şeyleri de biz daha fazla şey alabilelim. Tıp tıp brainrot alabilelim. Haydi bakalım. Haydi adamım. Haydi dostum. Tamam, parmak ıslattın. Anladık. Güzel yaptın. Aha. Secret Brainrot verdi. Ne verdi? Spider-Man verdi. Güzel. Kaç paralık verdin? 325. Arkadaşlar belki kafasına güzel bir şey düşer de alırız ya. Zaten yer kalmadı. Artık şu füze makinesine şey yapması lazım. Samican'ın. Oğlum bak, benim bekliyorsunuz manyak herifler. Yukarı kadar attılar beni. Oh, 2 nokta aldık. Allah'tan aldık. Yani bunlara güvenmediğimden arkadaşlar ben. Sürekli bana hep şöyle son saniye vurup duruyorlar çakallar. İyi ki de güvenmemişti bakalım. Şimdi nerede Semih? Güzel. Semih'in Spider-Man'e geldi. Güzel güzel güzel. Güzel. Tamam. Secret Brainrot, Secret Brainrot. Aha. Hadi artık ya. Hadi ver artık. Birazcık daha aydınlık arkadaşlar. Lan ne oluyor? 100 var burada. Oha. Oo, Karkur mu verdi? Vay, demek ondan. Haydi bakalım. Şimdi Karkur'a yer açmamız lazım. 300 milyonluk Secret Brainrot bu. Bakalım hangisi gidebilir? 990. Evet, hiçbiri gidemez ya. Gasto'yu satabilirim diyor da. Ama Karkur'dan çok var zaten arkadaşlar. Yani gerek olur mu? Çok aldık. Endeksimize de var. Ya oğlum vurmayın bir lan. Bir şey düşünüyoruz. Durun bir. Karkur'u almıyoruz arkadaşlar. Evet, karar verildi. Yapacak bir şey yok. Bazen böyledir hayat. Ben de almak isterdim ama yerimiz yok arkadaşlar. Ne yapayım? Başladı. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız? Doğru. Haklısınız. Duyuyorum. Bir tane verdi arkadaşlar Allah'tan. Tek kafalı. Belki yukarıdan bir tane satabiliriz bir şey ya. İptal etmeli Semih daha. Arkadaşlar hiçbiri de bunların satılacak gibi değil. Hepsi çok güzel ya. 2.1 milyon. Ama daha iyisi gelmez ya yerine. Çok zor ihtimal. O üçlerden çıkıyor arkadaşlar. Şans tabii ama. Şu Semih'imizin aha ritüel için diyor bir şey yapman lazım diyor da anlayamadım arkadaşlar tam. Hadi lan birleştir şunları artık Semih ya. Hadi hadi birleştirelim şunları artık adamım. Hadi dostum. Hadi adam. Evet, for Goreo Digital. 4 tane Goreo Digital lazım diyor. Ama şimdi Semih nereden bilelim biz bunu? Senin bunu bize önceden söylemen lazım ki biz bilseydik yani. Allah Allah, böyle saçmalık mı olur ya? <laughs> Lan başlatıyor gene bak bir şeyler arkadaşlar bu kırık. Şurayı iptal etse de ne yaparsa yapsın hiç umurumda değil ya. Şey yani birleştirmeyi kapatsın hemen bir an önce. Hadi bakalım bir şeyler oluyor ama arkadaşlar şunlardan uzak duralım. Bunlar manyaklar bize şey yapıp duruyorlar. Yengeç. Hadi artık cadıyı birleştirelim artık. Hadi Semih'ciğim. Neyi bekliyorsun acaba? Bizi de dans ettiriyor böyle ya. Hadi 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 adam. Hadi. Hadi la. Birleştirmedi vallahi arkadaşlar. Birleştirmiyor ya. Niye birleştirmiyorsun ya? Hadi be Semih, hadi be Semih. Birleştir artık, şey yapalım bir an önce. Yükselelim biz de. Daha bak rebirth açacağız. Bir ton şeyimiz var. Seni bekliyoruz. Hadi adamım. Ya bu sakız makinesine de gerek bence ya. Niye koyuyorsun ki bunu buraya? Haydi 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 haydi. Endekse bakalım. Hiçbir şey yok. Rainbow'larda da hiçbir şey yok. <laughs> Neyse bekliyoruz. Bekliyoruz. 2000. Aa, bunu neden birleştireceğiz ama admin? Ulan Semih, ulan Semih. 2 milyon 990 bin. Bir daha bakalım. 3.4, 1.5. Artık bunları birleştirmesi lazım ya. Burada boş yere bekliyoruz yani. Thank you guys for turning in. Ne diyorum be abim? Evet, yine bir tane daha event vardı arkadaşlar ve bunları alamayacağız böyle giderse. Neyse kazalım yerleri ya. Yer kazalım bari keyfine. Canım sıkıldı zaten. Semih'imizin şurayı iptal etmesini bekliyoruz. Orayı iptal etmezse kilidiz arkadaşlar. 25 cons diyor.
İyi kanka, iş görür. Ding dong yapalım biraz. 400 oldu bu. Yer kazalım. Aa, başladı Lucky bloklar gene. Hadi oğlum iptal et artık şu birleştirmeyi. Hadi be Semih'cim. Başladı. Ya başladın da bunu iptal etmezsen patlarız. Hadi sen git. Hadi git git sen git tamam. Allah valla güzel atıyor arkadaş. Ah sonunda lan sonunda. Oh oh oh. Sonunda be. Sonunda Semih sonunda. Çok geç kaldın ama adamım ya. Neyse. Oh oh oh. Aldık tam bir tane daha kap. Bir tane daha kapar mıyız? Kapamadık, yer kalmadı. Üçlü geliyor. Üçlü için seni satarım ya direkt. Hadi oğlum. Oh tamam tamam tamam. Ya dur dur tamam. Gel gel. Gel de. Bekle güzel bir şeyler çıksın be. Klan mı geldi gene? 280 bin. Ne geldi? Top Lops Tokos mu geldi? Aha, kötü gelmiş arkadaşlar. Bunu da atalım hemen. Brainrot şeyine. Birleştirme füzumuza. Birleştirsin. Burada güzel bir şeyler verir belki şansımıza. Aha bir tane daha admin kalmış lan şükür. Oh korktum vallahi bir an ya. Teşekkür ederiz şapka için canım. Kaç artık ne geldi? Sen de gidiyorsun kanka. Sen de gidiyorsun direkt yani. Taco geldi bir tane. Taco'yu hemen alalım arkadaşlar. Los Combinaciones'u alalım. Bunu da satalım. Başla. Allah lan dur oğlum, lag yapma dur. Çabuk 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 bir şey bulmamız lazım. Koyacak. 2 milyon 990 bin. Dur güzel seçmemiz lazım. Taco ama. Ah aldım. Tamam son saniyede arkadaşlar. Bunlar taco zaten ya. Çok önemli değil. Olsun. Right. Hadi gel artık. Bugün geleceksin inşallah be. Hadi artık hadi. Bir geleni koyarız arkadaşlar. En kötü ondan aldım yani. Güzel bir şey. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Aa, dandik geldi gene. Gel. Tamam tamam kanka. Sensin Semih. Sensin Semih. Yazıp durma artık yukarıdan. Hadi iptal et şimdi bunu. Çabuk hızlandır hemen. Hemen hemen. <gasps> Hayır. Abi hayır. 4,5 milyonluk Brainrot kaçırdık. Gerçekten mi? Neyse sakinim. Sinir olmayacağım. Ve Secret ya. <laughs> Of, of. Aa, güzelim Brainrot kaçırdık ya. Çok keyfim kaçtı arkadaşlar şu an. Nasıl görmedim ben onu ya? Secret Brainrot yazmış vallahi ya. Tüh. Lucky bloklar çok kafamızı karıştırdı ondan. Vallahi. Zamanımız olsa hemen birini satardım düşünmezdim bile ama. Yoktu arkadaşlar. Yok maalesef. <laughs> Çok kötü oldu ya. Çok moralim bozuldu. Vallahi çok moralim bozuldu. 71 bin. Zor çıkıyor değil mi? Semih zor yapmış etkinliği kanka. Kaç oldu? 63 binden 99 bin. Vallahi güzelim Secret Brainrot gitti ya. <laughs> Ulan. Ya hayır bu kutudan da hiç güzel bir şey çıkmadı bugün ya. Niye böyle oluyor bu? Zaten çıkan çıktı değil mi arkadaşlar? Doğru söylüyorsun. Direkt satmak daha mantıklı bunlara. Katılıyorum. Vallahi 4 milyonluk güzelim Brainrot ya. Brainrot. Tüm moralim bozuk. Dur be ya sen de. Moralim bozuldu. Hadi belki şimdi gelir güzel bir şey. Bir şey gelmedi. Bir kere gitti ya Secret Brainrot. Bir daha zor. Bir daha zor arkadaşlar. Eh be. Ulan ne hayallerimiz vardı ya. <laughs> Boşa gitti boşa. Ne şu arabaya binelim bari gitmeden son bir kez. Lan hadi bir adet araba istiyoruz. Çok şey mi istiyoruz arkadaşlar? Bir tur atalım arkadaşlar. Hadi geç şöyle göz bakışına. Allah. Aa güzelim Secret Brainrot gittikten sonra kafayı yedik arkadaşlar. Ulan şimdi veriyormuş 4 tane 5 tane Secret Brainrot. Aa ne oluyor? Lan niye böyle yaptın oyun? Niye böyle yaptın? <laughs> Gitgide moralim daha çok bozuluyor arkadaşlar. Oyunu normale çeviriyor Semih. Yine hiçbir şey alamadık bu etkinlikten de. Arkadaşlar ne aldık lan gene çok şey yapmayalım. Kartımız iyi arkadaşlar, baksana da şuraya. Hatta bir şey diyeyim mi? Bunlar da iyi yani, fena değil. Bak evet iyi iyi arkadaşlar. Ağlamayalım çok ya, iyi gelmiş Semih. Güzel baktı bize bu oyun. Son bir kez daha şunu iptal etse çok güzel olacak aslında ama. Bir daha etkinlik başlar mı şu an? Başlayabilir ya. Ben 1x 1x 1x'in anlayamadım yani. Aha bak geliyor bir şeyler arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak şuralarda bir şeyler yazıyor. Sanırım buralardan bir şeyler verecek Semih. Tam anlamı ne acaba etkinliğin yani, ne yapmaya çalışıyor? Bir şey mi saklıyor? Bulamadım ki ya. Allah Allah. Çok ilginç. Kesinlikle bir anlamı vardır ama anlamı ne acaba Semih'in yaptığı şeyin yani. Haydi bakalım şöyle üste doğru da bakalım. Daha var aslında arkadaşlar. 1,5 saat vermiş şeye, şansa. Ama sanırım bitiriyor arkadaşlar etkinliği. Yani baksanıza şu an şimdiye kadar 40 tane etkinlik olması lazım. Bir şey olması lazımdı. Neyse biz karlarımıza bakalım. Gelin arkadaşlar beraber. Bunlar Fuse'da. Bak bunlar geldi. Endeksten kastık ama Halloween bitmişti. Yani hiçbir anlamı kalmadı. Onun dışında Pumpiki Spider'ın ki güzel. Triconic Güzel. Los Talelitos zaten var ama fena değil. Secret. Semi'nin Spider-Man'e. Güzel. Secret. Bunlar satılacak ama şu an için para olarak güzel arkadaşlar. Los Bombinitos. Güzel. Çıkalım yukarı. Orcalitos Los. Güzel. Los Tortus. 7,5 milyon. Bak bu da güzel, tatlı. Los 67 geldi arkadaşlar. Yarı fiyatını 67'nin ama güzel. Yine 67 67'dir. 3 tane 67 var yani sonuçta burada. Gris pis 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 pu Modisi. Güzel. Bu zaten vardı. Vulturino Skelento ama gold. Baksanıza şunu arkadaşlar, altını güzelmiş. Los Orcalitos yine. Yap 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 sahur güzel. La Kuraka Kuraka Kuraka. Bunun en güzel tarafı bu arkadaşlar. Bakın. Bak gökkuşaklı. Güzel. Geç buraya. Şimdi yukarı. La Kuraka Kuraka bir tane daha ama dandik birazcık daha. Güzel. Los Trolitos güzel. Bu da Rebirth. Güzel. Yani fena değil arkadaşlar. Sonunda artık son birkaç iki Rebirth'ümüz falan kaldı. Onlar da bittikten sonra sanırım her şey çok daha iyi olacak. Semih de bitirdi etkinliği. Yani bu saatten sonra hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar bu etkinlikten bence açıkçası. Ben öyle düşünüyorum. Olsun. Fena değildi. Yani gayet güzel bir etkinlikti. Yine birkaç bir not bizi kâra geçirdi. Hatta baksanıza paramız artıp duruyor sürekli. Bakalım şimdi. Ya şu Fuse'dan güzel bir şey çıkması lazım işte anca. O bizi çok mutlu eder. Fuse'dan böyle şu bisikletli eleman çıkarsa çok güzel olacak. Ben onu isterim çünkü arkadaşlar, şeyinden değil yani. Gelsin yani, ne olacak? Peki bir kere de bize gelsin. Kaç tane onun uğruna şey kaçırdık yani. Secret Brainrot'u bile kaçırdık yani. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, etkinlik bitmiş. Semi şimdiye kadar 500 tane şey atardı. Ama bu etkinlik kısaydı diğerlerine göre normalinden. Neyse arkadaşlar, videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Neyse arkadaşlar, videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.